Esma, baksana, İran Dubai vurmuş.
Ne alaka ya? Bu görseller bir kere Marina'daki yangından. Bu sosyal medyada olayları çok çarpıtıyor.
Peki bu İran-İsrail savaşından Dubai hiç mi etkilenmiyor?
Etkileniyor ama olumlu anlamda. Bak şimdi, 2002'den bu yana Irak, İran, Lübnan, Suriye, Filistin gibi Orta Doğu'da birçok savaş oldu. Ama bütün savaş boyunca güvenli bölge olarak herkesin gördüğü yer Birleşik Arap Emirlikleri'ydi. Bu sadece Orta Doğu'daki krizleri değil, örneğin Ukrayna-Rusya savaşında, Pakistan-Hindistan savaşında da Dubai piyasası oldukça aktifleşti ve bu aktiflik hala devam da ediyor. Aslında bunun nedeni çok basit. Burada Avrupa'daki gibi bürokrasi işlemleri yok. Oturum ve vize işlemleri çok basit hallediliyor. Sermaye ve şirket taşımakla alakalı herhangi bir problem yaşamıyorsunuz ve en önemlisi Birleşik Arap Emirlikleri tarafsız bir politika yürütüyor. Senin soruna gelince evet, Dubai güvenilir bir liman. Ama burada önemli olan paniğe kapılmamak. Binlerce insan piyasanın düşüşünü beklerken onlarca insan da buradaki fırsatı görüyor ve bu fırsattan yararlanıyor. Siz de böylesi fırsatları kaçırmamak için bizimle iletişime geçin.